Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer FNAF katman listesi yapıyoruz. Tabii ki de güzel bir şey FNAF katman listesi. Evet, hemen başlayalım. Mangle. Bence C. Ya bunları boşver. Burayı yani hak ediyor burayı. Bu da buraya koyalım. Bu oh, bu pörtlek gözlü ve koca reis. Koca reis. Evet, bu reis. Bu reis burayı hak ediyor. Bu reis de yok bak. Bu reis burayı hak ediyor. Bence. Puppet orta. Bunu buraya koymalıyız. Bu en iyisi zaten. Bunun bir havası var. Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Bunu da buraya koyalım ya. Bunların hepsini fantomlar buraya. Fantomlar çok saçma. Bunu da yok, bunu buraya koy. Şu reis bir beni. Bunu buraya koyalım. Bu yakışır buraya. Çiki adam. Yok be, şöyle yaparsak daha iyi olur. Bonnie Reis. Bu da buraya geliyor ya. Bunu da buraya at ya. Ve bunlar bu hiç korkunç değil. Bunu da buraya bir korkunç olduğu için buraya koyacağım. Bu reisten nefret ediyorum. Bu reisten de. Bu reisten de. Bu reisten de. Ve bu zaten şu ve şu, bir de bunlar zaten mod pack'ten zaten. Yani para verip aldığınız bir pack. Bu reis de zaten öyle. Balıkçı adam. Balıkçı reisi herkes sever. Yani buralara hiçbir şey koymuyoruz. Mesela dur, ben sana şöyle koyayım. Ya bu FNAF bile görünüyor demişler. Ben bunu buraya koyarım. Allah koyarım. Chica hiç sevmem. Burayı biraz seviyorum da. Burası çok saçma şeyler söylüyor ya. FNAF 6'da çok saçma. Baby Baby de sevmem ya. Şöyle şöyle koyayım. Ama sen çok tatlısın. Seni buraya koyacağım. Sen de buraya hak ediyorsun be. Sen en yukarıya hak ediyorsun. Ennard. Ennard en yukarıda olacak arkadaşlar. Scott. <laughs> Tabii ki Scott en yukarıda canım. Henry. Henry adamdır. Zaten Henry olmazsa hikaye olmaz. Evet, gitti. Hepiniz çöpsünüz. Hepiniz, hepiniz. Oh my god. Sen kralsın dostum. Sen de çöpsün. Mesela bunda bunun ne farkı var? <laughs> Bu Freddy biraz korkunç olduğu için be. Bu ne lan?
Çöp reisler. Çöp reis yok, tatlılığından dolayı şunu buraya koyuyorum. Evet. Bu reis bize hiçbir şey yapmadığı için buraya hak ediyor bence. Bak. Bu reis bana risk verdiği için bunu almamıştım. O yüzden bu buraya hak ediyor. Sen de buraya hak ediyorsun. Sen de buraya hak ediyorsun. Sen de buraya hak ediyorsun dostum. Bir sen şuraya hak ediyorsun. Öh be, bu reis de güzel ya. Bu reis de olmaz. Oyun hiçbir şey olmaz. Bu reisi yine ben S'i koymak istiyorum. Yani bu da S'i hak ediyor. Evet, ben bu reisi koyarım lan şuraya. Evet, koyarım valla. Erkek arası zaten sevmiyorum demiştim lan. Kamera şey gitti. <laughs> Ekran gitti. Böyle yapmam gerekiyor da ekran gitti. Özür dilerim. Oho ho, Foxy Reis. Foxy Reis. Foxy'yi de hiç koymamışsın. Müzik Man. Hayır, sevmiyorum. Seni de sevmiyorum. Bunun hepsi mantıksız animatronikler. Bu reisi çok seviyorum. Bu reis mükemmel bir reis. Mükemmel. Hey, her şey senle, yani bu oyunu sen çıkarttın diyebiliriz ha? Rap. Tamam, o yüzden seni buraya koyarım. Baby buraya. Lefty Lefty adamdır. Geç. Bunlar yok lan oyunda. Aslında var. Bu ne lan? <laughs> Fan Game'den gelmiş. <coughs> Biliyorum lan aslında ben bunu. Bu ne lan? Bu toy. Ya toylardan nefret ediyorum. Toylar çok kötü kötü bir şey. Fan Game şeyini niye koymuşlar anla. Oo. Ben burayı da çok seviyorum. Burayı da çok seviyorum. Ben burayı koyarım lan şuraya. Evet arkadaşlar. Bence güzel oldu. Bence güzel oldu. Bence mükemmel oldu. Mükemmel. Yani Bonnie, ben bunları çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Mesela yani Rockstar'ları çok seviyorum çünkü fena fazla kişi. Animatronikler gerçekten mük. Ben bunu niye buraya koymuşum? Aslında ikisi aynı kişi lan. <laughs> Gerçi yangından çıkmadan önce, yangından sonra. <laughs> Neyse arkadaşlar. Böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız aşağıdan 3 like bekliyorum. Görüşmek üzere. Bye bye man. Boom.